Arkadaşlar bugün Minecraft Bedwars, sonoyuncu Bedwars ama Ben ne dersem o olur oynuyoruz. Ben ne dersem o olur ne demek onu söyleyeyim hemen. Mesela Ege midden bayağı bir zümrüt topladı diyelim. Ondan sonra onlarla mesela opsi yapacak. Ben diyorum ki onları boşluğa at. Ege de atmak zorunda. Yani challenge bu kısaca. Neyse o zaman parta geçelim. Evet arkadaşlar, parta geçtik. Şimdi normal komşumuza eleyerek başlayalım bence.
Bu arada arkadaşlar bir farklılık görmüş olabilirsiniz.
Ben demirleri vereyim.
Kaydı ben alıyorum.
Evet.
Benim normalde OBS'im bozuk olduğundan dolayı kaydı Utku alıyordu. Ama normalde ikimizin beraber ara sıra alması gerekiyordu. Ondan dolayı şimdi ben çekiyorum. Ve Utku'yla değişerek yapacağız. Ondan dolayı şaşırmış olmayın. Bu arada Utku ben rushladım.
Bu arada arkadaşlar genelde Ege çekecek ama ara sıra ben de çekeceğim.
Evet ki sıkıntı olmasın, adil olsun. Hem zaten kanal ikimizin kanalı. SVIP mi? Harbi mi?
Duydun mu?
Hayır.
Komşumuz
SVIP kestim ben.
vay.
Kırdım hatta. İyi SVIP'yi.
Sude'yi attım yanına. Sude'yi eledim.
SVIP var burada, kaçıyor.
Bir ben Discord'dan arıyorum da neyse.
Beni de birisi Hoppa arkadaşlar malzemelerimizi aldık.
Neyse arkadaşlar. Şimdi Ege bütün altınlarını ve demirlerini bana verir misin lütfen?
Tamam gel yanıma.
Teşekkür ederim.
Ama unutma bak sınır. Bu arada tek altınım bu kadar. Ve demirim de yok.
Ya bu yüzden mi haklı kullandım?
Sıra bana geçti. İstediğim zaman da söyleyebilirim.
Ama haksızlık ama ya.
Utku yanıma gelir misin? Utku yanıma gelir misin?
Ya hayır hayır gelmem gel.
Gelir misin yanıma lütfen?
<laughs> Gel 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 gel.
Lütfen yanıma. Gel burada. Şimdi Titanic yapıp aşağı atlar mısın?
Ha?
Titanic yaparken aşağı atlar mısın?
Panik ne?
Titanic. Ucunda dur. Böyle dur. Sonra atla. Ben de seni izleyeceğim. Atlamıyor.
<laughs>
Oğlum kendim atlıyordum zaten. Ne?
Bu daha eğlenceli oldu.
Ege.
İyi. Heh.
<laughs> Beyze gelsene.
Geliyorum.
Ama bu istek değil yani. Zorunda değilsin.
Evet.
Ama bir gel, bir şey göstereceğim.
Tamam, geliyorum hemen. Geldim.
Burada gir.
Bye.
<laughs> Fırına girmeni istiyorum.
Geldim.
Çıkan şeyleri bana verir misin harcamadan?
Sandığa atmıştım ama neyse al.
Oh. <laughs> Yarasın. <laughs> 40 tane şeyim oldu benim şu an.
Utku şimdi aldığın her şeyi bana geri atar mısın?
Ya ama bu olmaması lazım ya.
<laughs> Tamam, bir daha yapmam. <laughs> Hadi hadi neyse, acıdım acıdım.
Al yarısını attım.
Acıdım acıdım, hadi kullan.
Yay. <laughs>
Ben biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar galiba. Ama bir dahakine acımam ha. Bu arada hala sıra bende, unutma.
Aa doğru. Kendime TNT aldım, su aldım, gepler aldım. Şunu şöyle koyup şunu şöyle koydum, şöyle koydum.
Adam geldi.
Adam gelmiş. Ölürsem demirlerim boşa gitmiş. Aa ben set çekecektim doğru. Adamın setini gördüğüm iyi oldu.
Utku gelsene sol base'e. Bu arada bu normal bir istekti. Şu adam benim için öldürür müsün?
Tabii ki de.
Adam bana vurmayı deniyor. Gel şimdi.
Ama ya.
<laughs>
Ama ya. <laughs>
Koş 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 koş. Hemen şey basayım hemen. Çekeyim setimi.
Şunları kırmak çok keyifli.
<laughs> Evet. Bak şimdi izle hareketi.
Oh.
What?
Oha.
Adam duvardan vurdu.
Yani abi.
Adam nasıl? Hı? Utku.
Arkadaşlar şu an adamları kırmak için haydan rushlıyorum çünkü TNT'm var.
Beni bekle Tutku.
Ama adam da haya çıkıyor.
Arkadaşlar bir de hatırlatma yapmam gerekiyor.
Aa.
Bize destek olmak için like atıp abone olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Utku'yu da beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Like atıp abone olun.
Ya oğlum sen nereden çıktın?
Koyar mısın şu TNT'yi?
Kır bedi. Bedi kır.
Kıramıyorum. Adam Benim <laughs> Beni kıramadım.
Ya <laughs> nasıl ya?
Beni kıramadım.
Neyse fırına gel.
Geliyorum. Teşekkürler.
Kendime ben bir kılıç almak istiyorum ya. Hem de bir tane de gap alacağım. Kılıç gap. Bunu şöyle koy, sonra yün al biraz.
Arkadaşlar son zamanında niyeyse vuramıyorum. Ben bir şu adamı öldüreyim de. İyi olur.
Kendine gel.
Kendine geleyim. <laughs> Hatta o adamı salıp gittim lan ben.
Bedlerini açtım ama kıramadım ya.
Adamı salıp gittim ben.
Lan geliyor geliyor.
<laughs> Gelemiyor. Bedi açık lan hala.
Adamlar niye kapatmamış?
Hıya.
Akılları yok sanırım bunların.
Evet.
Ya da oyunu bilmiyorlar.
Var diyen kimdi?
Ama PvP'leri iyi. Ama hack'ti doğru bunlar. Of of of.
Ah güzel, ikisini de kestim.
Ne yaptın oğlum sen?
Sıra sendeydi değil mi?
Evet ben de.
İyi arkadaşlar, biraz şanslıyız.
Tı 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 tı.
Gel moral yaşatalım. Nice.
Şu morla bir vs atsam diyorum da yok.
Ah.
Adamın fırınında kasılacağım ben biraz. Hem de adam yaşıyor. Ve görüyor.
<laughs> Doğal değil mi kanka? Görmesi ve yaşayıp görüyor olması. Bana biraz doğal bir şeymiş gibi geldi.
<laughs> Tamam.
Bence yaşayıp görmesi doğal.
Olabilir abi, doğal. Sanırım doğaldı ya, öyle hatırlıyorum.
<laughs>
Adam hızlı yol bile bilmiyor. Sadece gelişerek oynamış. Elmas kılıç da almış.
Bir tek ya olmuş.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne alırsın oğlum ya.
Adam elmas kılıç almış. Ben basıyorum geri.
Bir dakika, kaçma kaçma kaçma. Sana yardım edeceğim, kaçma. Hala hakkını kullanmadın bu arada, farkında mısın?
Midi topluyorum. Ha?
Hala hakkını kullanmadın. Al. Sana yardım et.
Allah. Toplama kullanacağım biraz. Birazdan.
Aa. Nasıl ya? Onların da belli. O zaman yavaş yol yapayım. Utku, yavaş yolumu beğendin mi?
<laughs> Editte görürüm.
<laughs>
Editte görürüz.
Evet. Bakalım yavaş.
Hayır, sen hiç yavaş yol yapmadın bu oyunda.
Evet. <laughs> Craft ay, sonuncuya geldiğimden beri ben galiba... Aa! Düşüyordum. Sonuncuya geldiğimden beri galiba ben hiç yavaş yol yapmadım. Haklı. Ve ses gitti bende.
Ha bana.
Ben geldim.
Demir.
Efendim?
Biraz demir versene.
Bu hakkın mıydı?
Ay altın pardon. Ama hepsini ver hatta.
Al.
Hepsini.
Hepsi bu kadar.
Ender chest'tekileri de ama.
Ender Chest'te yok ki. Daha yeni harcadım.
Ha.
Bak hatta
O zaman hakkımı kullanmıyorum ha.
Şöyle gideyim.
Senden ufak bir isteğim olacak.
Evet. Aa, adamın yayı var ve mitte.
Ne biliyor musun?
Seni duyuyorum bu arada.
Şey, elime bak.
Aa. Güzel. Bana Ender Pearl'ın var mı?
Ender Pearl'üm var ama sana yok.
Al. <laughs> Hakkımı kullanıyorum, Ender Pearl'ü bana ver. Ve al şu oku.
Neredesin oğlum?
Buradayım. Al, arkana ok attım. Hadi benden de iyilik. Sen ok seviyorsun ya.
Yay. Adamlar bize beleş ok veriyor.
Adam bu kanka, adamlar değil.
Toplayayım da <laughs> ziyan olmasın, topluyorum.
Sence gitsem öldürür müyüm? Emerald'ın var mı senin?
Emerald yok. İnci ve set aldım.
Onu sence öldürür müyüm? Fail olmak istemiyorum. Ya da öldürürüm ya.
Alırsın ya. Adam demir set zaten.
Kesin Ender Pearl tutturamadım. Aa, tutturmuşum. Rahat aldım oğlum. Easy. Ve aşırı lagım var. Neyse, diğer parta geçelim. Utku.
Benim.
Konuş Tutku. Konuş.
Benim.
Sana emrim. Konuş. Hadi. <laughs> Sana tavsiyem. Konuş. Sana yanlış yapmaman gereken tavsiye. Düşün.
<laughs>
<laughs> Düşünme ama konuş. <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci parttan karşınızdayız. Utku iron at bana lütfen. Şimdi sıra kimdeydi? Bendeydi. Yok, sendeydi. Tamam, sende.
Evet bendeydi. Sen harcadın az önce. <laughs> Aklımda çok güzel şeytani planlar var.
<laughs> Ama güzeldi.
<laughs>
Utku insan olmayı öğretene para verir. <laughs>
Ya oğlum video dışında da diyor sinir oluyorum ya.
Ben ona Emre diyorum. <laughs> Sana demiyorum.
Yok bana da diyorsun da neyse.
Ha, pardon. <laughs>
Ama genelde Emre diyor. Adam yol çekmiş bile. Ama biraz yoldan geliyor.
Biz niye çekmişiz? Biz niye çekmemişiz?
Abimiz.
O! Nice.
Sorun yok abi, sorun yok yani.
Kesin şimdi kırıldık. Utku'nun şomazı yüzünden. <laughs>
Ya öf. Adam bir saniye.
Dun dun. Dun dun. Adam orada mı? Adam kanser mi ya?
Witch yiyecek şimdi. Oo. Adam bu arada kötü oynamıyor.
Adam kötü oynuyorsa zaten beni... Aa, duvardan vurdu galiba. Neyse.
Oğlum buradan ben adama vururum bak. Adam bir vuruşluk.
Hayır, adam bana... Neyse.
Gel geri.
Artık değil. Aa! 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 Kıranı öldür.
Kıracaklar, kırıyorlar. Kırıyorlar. Kırıyorlar, kırıyorlar.
Hayır! Hayır! Kıramıyor! Neyse. Bir canı var ve beni öldürdü. Bu adamlar iyi oynuyor.
Aynen.
Memocan.
Aynen. Eymen. Ya oğlum beni... Ya.
Bak kaçıyor ya, kanser herif tam.
Ben niye... Adam lagı çıktı ya. Baksana ikisi de laglı.
Lan! Sensitivity'mi <laughs> düşürüyorum. Bu ne oğlum? Baktığım yeri bile ben bilemiyorum.
Ay, bay bay Eymen. Bay bay noob.
Gidip şunu kır. Çok düşürdüm. Neyse.
Bunları kırmamız lazım acilen.
Avcıyalım. Sıra sende Utku, kırma sırası.
Tamam ben kırıyorum o zaman.
<laughs> Tamam, benim TNT'm var. Aa dur, ben kırayım mı? Sen adam oyalı TNT Jump Water TNT Jump Water MLC yapacağım.
Şey adamlar kaplamamış ki.
Nasıl fikir? Çok güzel fikir bende.
Şekil fikir.
Ah olmadı. Fail.
Adamı düşürdün, adamı düşürdün.
Yeah! Kill geldi. Nasıl düşürdüğümü anlamadım. Herhalde TNT'den hasar yedi. Ama neyse, havalıydı. <laughs> Benim için iyi bir gündü.
Emre'den de sinir oynuyor adam ya.
Bu arada Memocan. Adamın adı ne?
Mor. Aa kırdı.
Ha, mor da adamlara target atıyor, güzel.
Lan Memocan Pro. Adam lagger. Adamın çok kötü lagı var. Bu arada adamın beni düşürdüğü iyi oldu.
Hem de çok kötü.
Memocan Pro. Kırdım.
Helal, ben elendim o. Aa elendi. Güzel.
Geronimo.
Kanka base'de bir kırmızı var.
Adam. Ha.
Aa nasıl fall damage yedim ya ben.
Bak zıplayarak vurunca hem rekt atmana yarıyor hem de kritik vuruyorsun. Lan.
Nice.
Ya yanlışlıkla 3 tane taş <laughs> kılıç aldım.
Utku hala hakkın var. Ha birini bana verir misin?
Ege biraz altın versene.
Tamam al, hakkını kullandın.
Ya yuha.
<laughs> Elimdeki tüm altını verdim.
Niye senin?
Ciddi söylüyorum.
Tamam oğlum fırından aldın onu da ver tamam.
<laughs> Tamam al, fırından aldığımı da veriyorum. Al.
Sağ ol.
<laughs> Çok şey değişti.
Demir set için sağ ol bu arada.
Ya rica ederim, yeter ki sen iste.
Oğlum, niye sen hemen harcıyorsun ya oğlum ya?
Utku tüm milleti...
Adama şey yap.
Aa fireball yedim. Ama hiçbir şey olmadı çünkü çok dayanıklıyım.
Çünkü elmas setim.
Elma. Hayır, deri setim var.
Ya yani. Elmas set daha kötü.
Adam mı geldi? Aa, Utku adam bize gidiyor, sen ne yaptın?
Hayır oğlum.
Aşağı atla. Koş, sana emrim, aşağı atla. Bloğu alayım ben. İyi, ben midi topluyorum, sen onunla uğraş.
Atladım.
Ben midi topluyorum.
Ya oğlum. Midi topluyor bir de.
<laughs>
Yani kırılırsak peki?
Tam çirkeflik ya. Sen ölürsün, ben hayatta kalırım. Bu arada ölüyken de komut veremezsin ha.
Ya.
<laughs>
Ya oğlum o ne ya?
Ha, iyi. Aa, ne oldu ya?
Adamın TNT'si var, bekle. Ve benim de bloğum yok.
İyi, güzel. Güzel, kırsın bizi. <laughs>
Ya ya. Glitch'e bak.
Adam hile çıktı değil mi?
Glitch'e bak. Glitch'e bak.
Ve CNC koydu ve yatağın kırıldı.
Kırıldı.
Öldür onu. 28 diamond'la geliyorum. Ama şu an büyüye basamam.
Adama çok güzel traktimizi attık.
Tract. Aa, öldürdün. Helal, şimdi mid'e gel.
Dokunamadı ki adam bana.
Ne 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 ne.
Abi üzülme bence adama çünkü hackti adam.
O zaman aferin lan Utku. Kanını sokur.
Ve Huzuni kullandığı için otomatik ara sıra kapattığı için ben de kapalı yerine denk geldiğim için adamı alabildim.
<laughs> Harbi ha. İyi ballısın.
Yani abi yoksa reach almak imkansız.
Çünkü adam rich.
Reach'e.
Utku şimdi bizim ya...
Çünkü o zengin.
Kanka yan base'e gelsene, buluşak.
Yan base'deyim.
<laughs> Kızlarla buluşma. Şey. Toplandık. Top. <laughs> Boş yapmayı seviyorum. Aa Utku.
32 altınım var.
Sana çok güzel bir şey söyleyeyim mi? Çok seveceksin.
Ama hakkını kullandım.
Tamam Utku, çok güzel bir şey söyleyeyim mi sana?
Efendim? Efendim?
31 diamond'ım var.
Ne güzel.
<laughs> Harbi 31.
Hepsiyle güzel. Yani ne güzel abi, güzel. Öf. Koruma 3.
Zırhı 4'e basamıyorum.
Artık kimse karşımızda durur yani.
<laughs> Dur abi. Utku.
Bilmiyorum.
Utku hadi ben sana iyilik yapıyorum.
Ama bu
Utku gel, iyilik yapacağım.
efendim.
İyilik yapacaktım ama. <laughs> Al sana iyilik.
Tamam geldim.
<laughs> Acımasız çalıştı bile iyilik yaparken biz. Aa, birisi girdi aramaya. Yes, Utku'ya iyilik yaptık. En acımasız yarışmaların bir tanesinde bile iyilik yaptım da Utku sen hakkını kullanmıyorsun ya. Ne kadar uzun süredir hakkın duruyor, farkında mısın sen?
Bütün var mı?
Yok.
Tamam. Sana inci ve görünmezlik vereceğim. Turkuazı kır.
Kanka görmezlik vermen yeter, bende inci var.
Kıramazsan video biter.
Tamam da kazmam yok, nasıl kırayım? O adamı kesip kırabilirim. Utku al şunu.
Hmm.
Utku. Hakkımı helal et. Ah, follow yedim. Ve tuzağa yakalandım. Ya adam boşluğa düştü. Ya abi.
Lan arkanda arkanda arkanda.
Videonun sonunun böyle olmasını istemiyorum. Videonun sonunun böyle olmasını istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bize destek olmak için like atıp abone olup bir de yorum bırakırsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.